Şimdi güzel bir şiir okuyacak, tamam.
Ha şiir öpe.
Ben de söylersem sen de aynısını söyle.
He valla, valla nasıl şiir?
Tamam, tamam.
Tamam tamam.
Beyaz vuslat rengidir.
Beyaz. Renk ya.
Adını her beyaz kağıda yazdığımdan beri
Kağıda belli.
daha bir sever oldum beyazı.
Beyazı sevdim beyazı. Kağıdı yazık.
Beyaz gülüm, beyaz prensesim.
Gülüm. Prensesim.
Bir gün gelirsen eğer
Gel gel. Gelirsen
yüreğimdeki düğümlerin çözüldüğü gün olur.
yüreğim. Şu çözündüğün gün olur. Aa, gel gel kuruz.
Boş ver Kuruzi, şiire devam. Allah için sevdiğim, Rabbe bile kavuşurken
Evet. En sen sevdiğim. Rabbinlere kavuşan
beyazdır kefeni insanın.
beyaz şey ne?
Kefeni insanın.
Çe, çe, kefenimiz. Beyaz çe, kefemiz.
Şimdi ben Allah'tan iki tane beyaz istirem.
Allah'tan beyaz bey istiyorum. Evet.
Biri, biri huzuna vardığım an,
Huzur olsun.
biri de elin elime değdi o ilk gün.
Dört gün elime.
Ü, ilk gün, dört gün değil.
Üç gün.
Allah için sevdiğim, ben seni sabırla, şükürle, dua ile sevdim.
Allah'ım seni sevdiğimin. Çok sevdim. Sabırla, şükürle, duadan sevdim.
Sabırla sevdim, sana her hasret duyduğum an sabrettim.
Sevdim. Ha, sabrettim Allah'ım.
Şükürle sevdim,
Sevdim.
seni bana sevdiren Allah'a şükrettim.
Allah'ım sözü. Amin.
Ve dua ile sevdim.
Evet.
Dua da en güzel duam oldu.
Dua oldum.
Böylesine severken seni, ben seni nasıl bırakayım?
Söz, söz eden. Seni de nasıl bırakayım? <laughs> Evet, seni nasıl bırakayım? <laughs>